Kıymetli komşularım, gölet yürüyüş yolunu uzatıyor, yanına bir de bisiklet yolu ekliyoruz. Bahçeşehir Gölet Parkı'mızda mevcut 2250 metre uzunluğunda olan birinci etap yürüyüş yolumuza yeni bir etap daha kazandırıyoruz. 1273 metre uzunluğunda olacak ikinci etap yürüyüş yolumuz için çalışmalara başladık. Toplam uzunluğu 3523 metreye ulaşacak yürüyüş yolumuzda ilk koşuyu yine hep birlikte yapacağız. İstanbul şehir içi ulaşımında bisiklet farkındalığını oluşturan doğa dostu bir belediye olarak yeni bir bisiklet yolu da yapıyoruz. Göletle tren istasyonu arasında yer alacak olan bisiklet yolumuz ulaşımınızda büyük kolaylık sağlayacak. Yeni gölet yürüyüş ve bisiklet yolumuz için tüm ayrıntıları düşündük. Güvenliğiniz için güzergah boyunca tel çit uygulaması yapıyoruz. Tel çitlere estetik bir görüntü kazandırmak için hoş koku veren sarmaşık türleriyle donatıyoruz. Her zaman önceliğimiz yeşil alan diyor. Güzergah boyunca 1000'e yakın ağaç ve 3700 çalı dikiyoruz. Bu alan kısa süre içerisinde çok güzel yürüyüş ve bisiklet yoluna dönüşecek. Bir başka mutluluk durağında görüşmek üzere.